Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, biz neredeyiz? Şöyle bir çevreyi bir göster önce. Şöyle yavaş yavaş. Yavaş yavaş göster. Evet. Evet arkadaşlar, biz Enes'le bugün avdayız. Neredeyiz? İrfanlı diyor da biz Hirfanlı diye geçiyor burası. İrfanlı'dayız arkadaşlar. Dün geldik Enes'inin. Paçalarını içine koyduk. Ördek avına geldik arkadaşlar. Gel Enes, orada göster. Enes de sabah sabah acıktım dedi. Gari Enes'e bir kahvaltılık hazırlayayım arkadaşlar. Ondan sonra tekrar avımızın başına gideceğiz. Ördek avındayız arkadaşlar. Yani burası neresi biliyor musunuz? Nerenin İrfanlı, nerenin derseniz. Burası Şerefli Koçhisar diye geçiyor. Ankara'ya bağlı arkadaşlar. Evet, ördeğimizin 3 tanesini vurduk. 3 tane ördek vurduk arkadaşlar. 3 tane avımızı aldık. Sabah sabah bir tanesi yaralı gitti. 4 taneydi. Onu alamadık. Evet. Şimdi burada dursun biraz da şu köfteleri de atayım içine. Neredeki köfteler? Köfteler burada mı ki? Yok. Nerede mi? Lay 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 lay. Lay lay lay. Bıçak nerede? Bıçağı da.
Bıçak da orada yani. Bıçak oradadır.
Çevrene göster Enes. Konuşsana, hiç konuşuyor sen.
Evet abi, bunu da çevir.
Babamın hava geldi falan da ya. Geçen Gamber geldiydi, bir ön biz geldik
Evet.
Evet diyor sadece. Başka bir şey demiyor. Geçen Enes'e Gamber'e yaptırdım arkadaşlar böyle. Gamber'in hoşuna gittiydi. Bugün de gelmedi Gamber. Niye gelmedi Gamber? Gamber güvercinleri yavru çıkaracak diye gelmedi. Ben de iyi o zaman dedim, gelmesen gelme. Biz de Enes'ine giderektim. Enes'ine geldik. Çayımızı da koyduk. Çayımız da kaynıyor. Dünden beri buradayız arkadaşlar biz Enes'ine. Akşam burada yattık arabada. Sabahına da avımıza çıktık. Böyle bir daha şöyle kızarsın gene sadece.
Daha yarına kadar da buradayız. Yarına kadar gitmeyecek. Enes sıkıldı herhalde burada.
Yok la.
He?
Sıkılmadım.
Niye sesin soluğun çıkmıyor oraya?
Evimde.
İyi, selam söyle ablalarına, abilerine. Sen de ben mi söyleyeceğim hepsini ya? Ne? Metalistimizi gösterdin mi orada? Şöyle av değil.
Gözükmüyor ki orada. Evet abi pansiyon orada.
Tamam, piştikten sonra da gösterir.
Tamam, görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi yiyor. Melemeni yaptık. Enes'e bir soralım bari. Nasıl, beğendin mi Enes?
Nasıl güzel.
Ha, gidiyorlar poşetimiz. Beğendin mi baba? Vallahi.
Ama
Evet arkadaşlar, biraz önce şurada bir tekneyle geldiler, kaçak avcılık yapıyorlardı. Onda jandarmaya haber ettim. Biraz sonra jandarma da gelecek.
ha, vuruyorlar.
Teknenin üzerinden hayvanlara ateş ediyorlar arkadaşlar. Katliam yapıyorlar. Onda jandarmayı aradım. Tekneciler aslında ördek mördek avlayamazlar arkadaşlar. Tekne üzerinden. Ama bu arkadaşlar tekne üzerinden av avlıyorlar. Ben de jandarmayı aradım. Dedim böyle böyle, onlar da geliyor sağ olsunlar. Yani ilgisiz kalmadılar. Biraz sonra da çayımız da kaynadı arkadaşlar. Şöyle. Biraz sonra çayımı da demleyeyim. Açamadın Enes. Ben açayım o zaman. Ya aslan şahsen bu iyi uyudun Enes.
Hı?
İyi uyudun mu? He?
Ee,
Ha, demek ki sabaha kadar üstünü örttüm bu ön. 2-3 kere arabayı çalıştırdık.
Uyumuşsun zaten.
İyi.
Ondan sonra ben uyumuşsun.
İyi uyudun canım. Nasıl vallahi yok. Vallahi uyuyamadım senin horultundan.
Vallahi vallahi ben.
Sen bir dahakine video çekeceğim Enes seni. <laughs> Yok la diyor, ben horlamam ki diyor. Ne horlaman la? Vallahi acayip horluyordun. Hadi bir tane tek ördek geldi, attı oraya bak kendini. Şu ileriye attı. Selam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz de Enes'le çay faslına geçtik.
Aynen.
Aynenimiz sesini karnından konuşuyor Enes de bugün. Enes bir üşümüş arkadaşlar. Herhalde ondan ses çıkmıyor. Kamber de bir saza gitti. Yine tüfek sıktılar bak Enes, gördün mü?
Ne?
Bu yandan sıktılar.
Arka taraftan mı? Yine araba mod şeye gidiyor ya bot.
Bot muydu? Bottan değil bu sefer. Normal yerden sıktılar bence.
Hayır bot gitti oraya.
Yok yok. Bottan değil. Evet arkadaşlar. Biz de yarına kadar buradayız. Yarın saat 10 gibi 11 gibi çıkarız buradan. Enes üşümüş arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Soğuk.
Hava soğuk, ateş. Nerede arkadaşlar? Bugün yine gideceğiz burada. Enes'ine. Enes üşüdü ya. Annesine öyle diyor. Annesini aradık. Günlük güneşlik burada dediydim. Yalan ne diyor? Buranın günlük güneşlik olduğuna bakmayın. Pek soğuk bura diyor. Üşüyor diyor. Burası açık alan arkadaşlar. Burada üşüyeceğim. Değil mi Enes?
Aynen öyle.
Beğendin mi? Sevdin mi burayı Enes? Sevmiş gibi ne durmuyorsun var ya.
Hayır.
Şimdi gideceğim desem koparak gideceğim ha. İyi.
Tabii ki gideceğim.
Tabii mi gideceğim? Durman. Niye lan? İyi.
Aman yani öyle.
Nerede?
Şuraya çadırın içi.
Çadırın içinde eşya var oğlum.
Var mı?
Eşya var. Burada kalanların eşyası var. Mesela burada hani tarlaya çalışmaya geliyorlar ya, soğan tarlalarına. Arkadaşlar bir de böyle bir şey var. Buranın her tarafı soğan tarlası. Soğanda çalışmaya geliyorlar burada yaban köylerden. Onların çadırlar bunlar. Hep eşyalarını koymuşlar adamlar. Yarın ya yazın gidi gelecekler yarın.
Urfalı çocuk diyor ya.
Ne diyor?
Yazın geliyor diyor, kışın gidiyor diyor.
Yazın gelirler, kışın giderler. Bu arada jandarmalar da geldi arkadaşlar.
Ondan sonra jandarmalar geldi. Daha jandarmalar da çökmüş arkadaşlar çamura. Onda bir tane traktör bulmuşlar. Onda bana telefon açtılar. Böyle böyle çöktük biz buraya diye. <laughs> Onlar da çökmüş. O gemilere de anons yapmışlar işte. Sandallara.
Ne diyor?
Ne dedilerse gayrı. Anons çektik dedi. Şimdi öbür tarafa gidecekti. Telefon numaramız var. Yine bizi ararsın sen dedi. Ben de tamam dedim. Bugün kısmetimizi aldık ya. Bugün 3 tane ördek vurduk arkadaşlar. Bugün 3 tane ördek vurduk. Yarın Allah büyük işte. Yarın da saat 11'e kadar bekleriz. 10'da 11'de çıkarıp buradan kamberine, enesine toplarız eşyalarımızı. Her şeyimizi toplarız, atarız. Haydi doğru eve. Şimdi Enes'e de bir şurup içirim arkadaşlar. Şurubunu da içsin. Evet arkadaşlar, bugün de av maceramız var Enes'in. Her gün evde evde olmasın dedik. Bir de bir ön dışarı çıkalım, dışarıda çekelim dedik. Onu da avda çekelim. Avda da bugün işte dediğim gibi. Ondan dolayı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Bugünlük bizden böyle olsun Enes'le ikimizden. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bizde kalın. Allah'ım hastalarımıza, yaşlılarımıza yardım etsin. Allah merkeze acil şifalar versin. Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Destek veren vermeyen, abone olmayan Allah razı olsun. Görüşmek üzere süper like. Çın çın gelin. Babamın kanalında kalın.